Ay sen git, ben geliyorum. Şey gideyim.
Merhaba abi.
Merhaba koçum da hayırdır?
Ee, abi e, siz çıkmadan yetişim diye akşam olmadan geldim ama kaçırıyormuşum.
Trafik var falan diye erken çıkalım dedim. Sen hayırdır?
Abi eğer iznin olursa akşam Defne ile çıkmak istiyorum.
Lan kaç gündür beraber... Lan kaç gündür beraber değil misiniz oğlum? Ne dışarı çıkması daha?
Abi öyleydi de şu kaçırılma olayından sonra...
Hoş geldin Yalıncığım.
Hoş bulduk Leyla. Bu ne güzellik.
Ay çok teşekkür ederim. Bir randevum var da. Toprak'la yemek yiyeceğiz bu akşam.
Hmm. Ha şu dün gece Toprak abinin ta ormandan arayıp aldığı randevu. Ben de e, Defne ile dışarı çıkmak için Toprak abiden izin almaya gelmiştim ama Toprak abi pek yanaşmıyor gibi.
Ne demek yanaşmıyor ayol? Toprak.
Leyla sen bir dur.
Ne duracağım ayol? Ay bence siz de durmayın Yalıncığım. Evet ben izin veriyorum. Çıkın eğlenmenize bakın. Hem bir sor bakalım Toprak Bey'e. O benimle dışarı çıkmak için kimden izin almış acaba?
Subhanallah.
Neyse ben hiç sizi bölmeyeyim, biz çıkalım o zaman.
Hadi hadi bekletme Defne'yi.
Sağ ol abi, büyüksün.
Yalın! Lan! Yalın!
Ay! Adamın yaptığına bak ayol. Sevgili olalım diye yapmadığı şey kalmadı. Günlerdir peşimde. Tamam dedim, yemeğe çıkmayı kabul ettim. Hala adamın peşinde koşuyor. Biraz rahat bırak canım.
Adam da benim kardeşimin peşinden koşuyor ama. O da Defne'yi rahat bıraksın.
Ayol sen de benim peşimden koşmuyor musun?
Sen de beni rahat bırak diyorsun yani.
Ben öyle bir şey demedim. Ay.
Bu ne be? Bin tane Sedef Akıncı var. Kim bilir hangisi? Ben nereden bulacağım ya? Ay, acaba iblis nasıl araştırıyor böyle olayları ha? Şimdi sorsam da kesinlikle anlatmaz o kazulet. Acaba Adem mi yapsaydı bu işi ya? Ama o da saf ha. Beceremez. <gasps> Oha! İblis bu kadar çabuk bulabilir mi kadının izini gerçekten ya? <clears throat> Ya lütfen Adem gitsin, iblisten ezberlesin güzelce. Ondan sonra gelsin bana anlatsın. Hiç şu anda iblis falan çekemem ben ha. Aa, Yalın?
Başka birini bekliyordun galiba.
Yo, kimi bekleyeceğim ki? Ben başkasını mı bekliyordum Rıfkı? Bak beklemiyormuşum.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma, Laz kızı dediğimi yap.
Aa, tamam, üstümü değiştireyim.
Gerek yok, böyle çok güzelsin.
Böyle.
Vallahi acayip güzelsin.
Aa, ay.
Hadi Rıfkı'ya bay bay de.
Ha, tamam Rıfkı, biz gidiyormuşuz. Ne? <laughs> Bilmiyorum. Ya sen hiç akıllanmayacak mısın kardeşim? Biz böyle elimizi kolumuzu sallayarak nereye gidiyoruz? Pardon bak şimdi Toprak abi çıkacak, kükreyecek. Vallahi yine sen dayak yiyeceksin ha.
Ben Toprak abinden izin aldım.
Ha? Nasıl? Bir dakika. Doğru mu duydum? Sen benimle dışarı çıkmak için Toprak abinden izin mi aldın gerçekten?
Evet.
Ay ya. Yalan.
Haydi. Söyle güzelim.
Ben amansız bir hastalığın pençesinde miyim? Ha? Bak doğru söyle. Ne kadar ömrüm kaldı? Ha? Kaç ay? Üç, iki, bir. Ay yoksa sayılı günler mi? Ha?
Daha birlikte yaşayacağımız çok güzel günlerimiz var Defne. O küçücük parmaklarını sayamayacağın kadar çok.
Ya. Anladım. Sen bana böyle feci güzel, ultra romantik bir sürpriz hazırladın değil mi?
Ne?
Ay Yalın. Ay şu anda ben çok heyecanlandım. Nereye gidiyoruz peki?
Ee, söylemem.
Ya hadi söyle lütfen hadi.
Söyleyemem ki.
Neden?
Çünkü ben de bilmiyorum.
Ha?
Defne ne yapıyorsun?
Hevesim kursağımda kaldı, onu yutmaya çalışıyorum canım.
Kalas.
Hep mi aynı hüzünlerle mi kaplı? Kuzey, güney, doğu, batı, aşkın dört bir yanı. Hiç olmasak mı? Kuytularda saklasak mı? İkimize yasaklasak mı? Ya da kavuşsak mı? Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden. Bir çıksan uyusam, uyandığımda yanımda sen olsan, sarılsam, her şeyimle gerçeğim kavuşsam, öperken gözyaşlarına karışsam ve biz olsak, gökyüzünde sonsuza uzansak, seninle sönmeyen yıldıza tutunsak ve orada gün be gün adım adım çoğalsak ve sonra iki ömür beraber olsa. Bu bir yalan mı? Kalbim onda kaybolan mı? İki kişiyle oynanır mı? Aşk mı? Oyuncak mı? Biz oynasak mı? Kuytularda saklasak mı? İkimize yasaklasak mı? Ya da kavuşsak mı? Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden. Bir çıksan uyusam, uyandığımda yanımda sen olsan, sarılsam, her şeyimle gerçeğim kavuşsam, öperken gözyaşlarına karışsam ve biz olsak, gökyüzünde sonsuza uzansak, seninle sönmeyen yıldıza tutunsak ve orada gün be gün adım adım çoğalsak ve sonra iki ömür beraber olsa. Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden bir çıksan uyusam.
Ya. Ya bugün çok güzeldi. Hiç Ayrılmak istemiyorum senden.
Ayrılmayacağız.
Hayır onu demiyorum ya, ayrılmayacağız tabii ki. Şimdi ben eve gidiyorum, sen de eve gidiyorsun falan ya, onu diyorum.
Tamam, ben de onu diyorum.
Ya Yalın, dalga geçme benimle, vururum.
Defne, senle geliyorum.
Nereye?
Eve, senle uyuyacağım.
Yuh. Yok artık ama sen iyice abarttın. Hiç durdurak yok sende.
Yok.
Ay. Ay şakacı şey. Neyse hadi iyi geceler, görüşürüz. Vallahi geliyor.
Beklesene kızım.
Yalınca bak, bak canım benim, benim yakışıklı kalasım. Bak sen benimle gelemezsin, tamam mı?
Hiç boşuna yorma kendini, ben de geliyorum.
Hayır efendim, gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Hayır.
Evet.
Yalın hayır dedim.
Evet.
Ya hayır.
Evet.
Gel.
Ne var?
Bana böyle davranma. Özür dilememe izin ver.
Defne Hanım, çıkar mısın?
Çıkmıyorum. Özür dilemem lazım.
Defne Hanım, çık dedim.
Başaramayacaksın Yalın. Bana uzak kalmayı başaramayacaksın. Biz seninle kavga etsek de ayrı kalamayız. Ben senin kafanı yemezsem sen rahat edemezsin. Sen... Sen beni yaramaz bir çocuk gibi sevip özlemiş bir adam gibi sarılmadan duramazsın.
Oo. Özgüven tavan.
Yalın bu özgüven değil. Bu biziz. Biz kanlı bıçaklı da olsak uzak kalamayız. Ayrı duramayız.
Kendi adına konuş Defne.
Sen ancak o masanın arkasında kaldığın sürece benden uzak durabilirsin. Ben senin her şeyinim, vazgeçemezsin.
Defne, hayır.
Ben senin başının tatlı belasıyım.
Defne, odamdan çık.
Peki ya sen? Sen bu odada mı kalacaksın? Kaçarak.
Defne, son kez uyarıyorum. Çık.
Çıkmıyorum. Sıkıysa yüzüme bakarak söylesene. Azıcık cesaretin varsa gözlerime baksana.
Defne, zorlama.
Korkak.
Zorlama be kadın! Sen bana yalan söyledin.
Affet ne olur.
Affedemem.
Tamam. Affetme. Süründür ama böyle değil. Ben sana sarılmayı özledim. Senin bana sarılmanı özledim. Kokunu özledim. Yalvarırım.
Her yalvaran eski sevgilimi yanımda tutsaydım sana yer kalmazdı.
Seninle bir daha aynı yolda yürümem. Seninle yürüyene yolda tuzakların var. Bir daha asla dokunmam tenine. Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli, bağır çağır. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli, bağır
Canım. Ay kuzum. Ben sana kıyamam ama ya.
Biz küs değil miydik?
Ay sen boş versene küslüğü şimdi. Ne yaptı benim odun abim sana yine? Ha?
Bana, bana dedi ki her yalvaran eski sevgilimi yanımda tutsaydım sana yer kalmazdı dedi.
Oha. Gerçekten bu cümleyi mi kurdu sana? Gel buraya. Tamam güzel. Tamam. Geçti.
İnsan bir düşünür. Bu kızın altında sizin arabalarınız gibi roketler yok der. Onun minik pembe böceğine yazık değil mi der. Bir bekler. Böyle buralarda kurda kuşa yem olmasın der. Ama nerede? Hakikaten ya. Nerede bunlar be? Ah! Hah! Ay demek oradasınız Yeşim. Yeşim. E bir dakika. Benim kalas nerede be? Yeşim. Ya Yeşim. Aa, tamam. Demek oradasın. Bak, bak bu adam yine kaçıyor ha. Yine kaçıyor bak. Ay delireceğim ya. Ay uyuzum senin bu kaçıp kaçıp gitmelerine.
Kızım defol.
Gitmiyorum ya, gitmiyorum. Sağa çek.
Dua et de çekmeyeyim. Kaç kurtul bak, yoksa çok kötü olacak.
Aa. Ne kötü olacak be? Gel lan. Gel. Hadi bakalım. Ha? Korkmuyorsan insene. Hadi bakayım. Korkmuyorsan çek sağa. Ha? Hadi çek. Çek
Hakikaten kafayı yedirtecek bana. Çattık ya.
Tamam lan.
Sen bana iptal mısın? Manyak mısın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya ne yapmışım acaba? He? Ne yapmışım? Aklını başına mı getirmeye çalışmışım? Ama akıl yok ki. Adam safi poz be, kes kes bitmedi.
Ya git, ne saçmalıyorsun? Senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne?
Benim seninle ne derdim olacak be? Bana yaptıklarını kız kardeşine yapma diye uğraşıyorum. Ailen o senin be, ailen.
Sana ne benim ailemden? Ailemse benim ailem. Sana ne oluyor? Sen benim ailemin derdine niye düşüyorsun?
Çünkü ben senin aksine sevdiklerinin sevincini de üzüntüsüne de ortak olan antikalas, antiodun bir kızım. Senin gibi hödükle vurdum duymaz değilim, tamam mı?
Defne, beni zorlama, fena olacak.
Zorlarsan ne yaparsın? Ha? Benden ayrılır mısın? Aa! Ay, üzgünüm ama Kalas'cığım, sen benden zaten ayrılmışsın, unuttun mu? Oysa şimdi şöyle afilli bir ayrılık hareketi çok hoş olurdu değil mi? Ama dur, başka daha havalı seçeneklere bir bakalım. Hmm, ah, yoksa beni işten mi kovarsın?
Defne, sus.
Aa, ama o da ne? Sen zaten beni işten de kovdun değil mi? Üzgünüm Yalın Aras. Elinde hiç mermi kalmadı.
Defne, sus dedim sana.
Susmuyorum be, susmuyorum.
Sus.
Asıl sen sus ve dinle. Yeşim senin kardeşin. Annene duyduğun öfkeyi ondan çıkarmana izin vermem. Sizin dağılmanıza izin vermem.
Bizi asıl dağıtan sensin. Sen bu anne meselesine burnunu sokmasaydın biz çoktan düğünü mutlu mesut yapmış oluyorduk. Hem ortalığın canını oku, hem bizim dağılmamıza izin verme. Lanet olsun senden seninle karşılaştım yine. Lanet olsun seninle karşılaştım yine.
Asıl benim seninle karşılaştığım ne lanet olsun be.
Bir daha benim karşıma çıkma.
Asıl sen benim karşıma çıkma.
Ne çıkacağım lan senin karşına? Mümkün olsa başka bir ülkeye iltica edeceğim.
Başka bir gezegene iltica et. Güneş sisteminden uzaklaş, yeter ki benim gözüme görünme.
Görüneni
Ya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.